Var mı geçelim diyen? dokuz yüzü geçelim diyen var mı beyler? Abi yoksa kalıyor.
yirmi destek verek. Destek verek.
Harun'dan yirmi destek geldi. dokuz yüz yirmi. dokuz yüz yirmi. Cenab'a, Cenab da hepinize tek tek yapar beyler takviyeyi. Kimseye es geçtiğini görmedim daha.
yirmi de benden al abi.
yirmi de Ali'den geldi. dokuz yüz kırk.
on da benden al abi.
dokuz yüz elli. dokuz yüz elli.
elli de benden al abi.
bin lira. Abi bin dört yüz dedim ben. Cenab-ı üç yüze hayırlı şey olsun. yüz lira. Son yüz. Son yüz çıkar mı Cenab-ı?
yirmi.
yirmi geldi, son seksen. Son seksen arıyorum. Son seksen Cenab-ı.
Verecek abi.
Abi Cenab-ı son seksen arıyorum. Efendim? Çok teşekkür ederim abime.
Ali abi topla sen.
Son altmış.
on al.
Son elli. Son elli. Ali on geldi, on geldi, son otuz. on geldi. Mat geldi. bin yüz liraya Cenab-ı hayırlı olsun. Polatlı'ya gitti hayvan. Cenab-ı desteklerine teşekkür ediyorum.
Abi brahmalar al da istersen. Brahmalar al da istersen kutuyla orada kalmasın. Yani şu mavi kutuda seninkiler. Abi bunu kendin
Beyler orijinal salmon Japones.
şöyle yetiyor mu abi? Şöyle vereyim. Şöyle ver abi. Onu da bozarlar artık abi.
Orijinal. Beyler orijinal salmon Japones.
Önemli değil abi her zaman.
Arkadaşlar hayvanlar orijinal. üç tavuk iki horoz orijinal salmon Japones beyler. Arkadaşlar hayvanları görüyorsunuz. on numara hayvanlar arkadaşlar.
Bunları bir artı bir ya da iki artı bir olarak alabilirsiniz.
Bu Japoneslerin de horozu çok sevimli oluyor yürürken. Her tarafı sallanıyor ayrı ayrı.
Cenab'den bir yirmi ver.
Kaç vereyim?
Cenap'tan yirmi.
Evet, orijinal salmon Japones. Görüyorsunuz hayvanları. Gel.
Yirmi de Cenap ver.
Bunlar da yumurtluyor. Anaç hayvanlar.
yirmi değil değil mi? kırk eksik. Hı? elli mi vereceğim?
Arkadaşlar bu takımda bin beş yüz lira.
Ha, o zaman olur. elli verecekse olur.
Bu takımda bin beş yüz arkadaşlar.
Sen görmüyor musun?
Arkadaşlar bin beş yüz lira bu takım. Orijinal salmon Japones.
Ben sakin diyor.
Var mı düşünen? Beyler var mı düşünen? Arkadaşlar yoksa kalıyor.
Bir artı birine beş yüz.
Kim? Abi bir artı birine beş yüz geldi. Ayhan abiden.
Abi tabanca var. Ateş etsek olur mu? Şu kutuyu havaya kaldırsın.
Direkt orada sık gitsin. Var mı kesecek?
Yok bende bıçak.
Al.
Bıçak sordu da abi.
Tamam kullanmıyoruz öyle tehlike. Abi Ayhan abimden bir artı birine beş yüz geldi.
Elma da mı sormuyor?
bir artı birine beş yüzü geçelim diyen var mı? bir artı birine beş yüzü geçelim diyen var mı?
Yok canım, daha iki saatte bir tane, iki tane.
Arkadaşlar bir artı bire Ayhan abiye destek çıkar mı? Efendim on geldi, beş yüz on. beş yüz otuz. yirmi dört geçten geldi, beş yüz elli.
Onu da benden.
beş yüz altmış. Ayhan abiye. beş yüz altmış. on geldi abimden beş yüz yetmiş. beş yüz yetmiş.
Topla abi. Topla abi destek. Topla.
Evet arkadaşlar. A, efendim beş yüz seksen. beş yüz seksendeyiz arkadaşlar. Son yirmi Ayhan abi. Üstü de benden olsun. Son on. Sattım. Ayhan abi seç. Ben karışmam. Göz zevki hangisini istiyorsan onu al.
Açık bak sallayayım değil mi?
Fındık attın mı içine?
Kirli.
Çok iyi ya. Hı?
Ben de
Japon işte abi, çok iyi.
Bahçe olacak işte gezecek. Köpekler var abi, köpekler olmaz.
Tamam. Tavuk fark etmiyor zaten. Al onu da.
Dilek dilek.
Göz göz kümesine olacak. Tamam mı? Hepsinin önüne gezme yeri falan.
He.
Bunlardan alacağım birer takım, birer takım, birer takım.
Aynen. Kışın da kafası döndü.
Seyirlik abi. Üstü gölgelikli yani telli.
Evet.
Kapalı yeri olan.
Bin lira abi.
Yemlikleri, suluklar otomatik.
Bin lira. Var mı? Dokuz yüz.
iki, dört, beş, elli, elli. Ticaret güzel.
Hayvanın tavuğunu da bulmuş gelmiş zaten.
Abi bir artı bir Rozokop. Beyler bir artı bir Rozokop.
Horoz çapkın, tavuk perişan olmuş.
Evet bu tavuğu mahvettiler. Ben iyileştirdim onu. Abi şöyle göstereyim.
Horozun içine beş tane. Bir şey tavuğun içine beş horoz atarsan normal.
Bu takım yedi yüz elli. Bu takım bin lira beyler.
Aha.
Bu takım yedi yüz elli, bu takım bin lira. Var mı herhangi birine? Bu takım bin lira. Bu takım yedi yüz elli lira beyler.
Al da boğazdan bir helal lokma gitsin.
Geçmiyor. Çok iştahlar, başım ağrıyor.
Al da boğazından bir helal lokma gitsin.
Vallahi başım.
Var mı fiyat? Evet arkadaşlar, var mı fiyat?
Uzun oluyor ya.
Yo, hepsi süs tavuk takımı yani.
Fiyat yoksa kalıyor.
Şimdi bugünlük tavuk sadece.
Abi tam mevsim Allah.
Efendim? Hangisi Hacı abi? Hacı abi bu e, bizim çaycı arkadaşların bin lira isteniyor buna.
Abi Murat'ınkiler mi onlar?
Hmm.
Bu takıma bin lira isteniyor Hacı abi. Bu takım yedi yüz elli. Abi altı yüz yedi yüz yapar.
Yumurtluyor. Hakikaten yumurtluyor.
Beyler Hacı abimden altı yüz geldi, yüz desteği geldi, yedi yüz lira. yedi yüz yirmi. Nerede senin şey bizim adam?
Şu en arkada oturuyor abi. Görülmüyor ama.
Ali abi onlar da her gün yumurtluyor bak.
Yumurtlar.
Her gün yumurtluyorlar.
Ha. Kaça biter?
Her gün yumurtladığını ben de biliyorum.
Kaça biter? Olmaz. Kaça biteceğini söylesem bana. Vereceğim zaten hayvanı. He? Tamam. Ee, tekrarlayalım. Hacı abimden altı yüz geldi. yüz desteği geldi. yedi yüz. yirmi geldi. yedi yüz yirmi. yüz yaptı. sekiz yüz yirmi. sekiz yüz otuz.
sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli. sekiz yüz elli. Son elli. Teşekkür ettim.
Bunu yazmayayım ayrıca.
Hacı abi be.
Evet.
Ee,
Uçan oynar. Attım.
Ben ilana koydum da bir buçuk verenlere gene ver.
Beyler bunlara var mı fiyat? Çok görmedim. O da yumurtluyor ha. Bak yumurtaları da buraya getirdim. A- arabaya koymuş abi. Doğru söylüyorsun. Benim lafım değil mi? Bana yedirin. beş yüzde yürüyeceğim.
ben gidiyorum ya.
Nereye?
beş yüzde yürüyeceğim. Son.
Bardak neyi var mıymış?
Bak bir tane deme bunu.
Bende yok.
Ali abi çay falan istiyor mu? Getireyim mi?
İçeriz.
Suyun falan var mı?
Suyum var, çayım yok. Var mı beş yüz? Abi kalıyor. Abi beş yüz diye var mı buraya? beş yüz diye. Efendim? dört yüz zaten geldi. dört yüz ellisi geldi. beş yüz lira vereceğim. beş yüz diye. dört yüz elli on geldi, dört yüz altmış. Sat geldi beş yüz liraya. Sat. Dım.
Kaç lira öbürü? iki, dört, altı,
dokuz yüz.
Merdan bana şöyle.
altı yüz elli, yedi yüz elli, sekiz yüz elli, dokuz yüz.
Efendim?
Tamam.
Al al. Arkadaşlar. Bir artı bir Osmanlı Sultan Hayvanlar Federasyon Bilezikli ee, İnegöl'de.
Topla bir, de, bir hayvan daha satıldı Ali Bey. kırk buradan alıyorsun, on bir abimden alıyorsun, dört yüz elli de o abimden alıyorsun.
Ne biliyor ya?
Abi dinliyor musunuz? Abi dinliyor musunuz? Bu e, geçen hafta İnegöl'de yapılan yarışmada on dört bin liraya satılan hayvanların kardeşleri beyler.
Birine bakmıyor, birine bakamıyor. Şuna yürüyeceğim biraz gitsene. Kırk mı alacaksın şimdi? Tabii tabii.
İnegöl'de on dört milyara satıldı. İkisi de federasyon bilezikli.
Hayvanlar ırkın özelliklerini dört dörtlük taşıyan hayvanlar. Arkadaşlar bu takım bin beş yüz lira. Yani on beş gün olmadı. İnegöl'de yapılan yarışmada
Şu parayı konuşan var ya en arkadaki kel. Ona verir misin?
birinci olan Sultanların kardeşleri. Arkadaşlar bin beş yüz lira bu takım. Hayvanların ikisi de federasyon bilezik. Görüldüğü gibi bak bu bileziği sonradan takamazsınız, bilginiz olsun. Hayvanlarda boy, poş, renk görüyorsunuz, hepsi on numara. Var mı fiyat vermek isteyen? Şampiyonun kardeşleri beyler. Var mı fiyat vermek isteyen? Sevgili dostlar. Var mı fiyat vermek isteyen? Abi fiyat verin, değerlendirelim. Hayvanların ikisi de federasyon bilezikli.
Ya ağzımda sigara var değil mi?
Abi var mı güzel bir takım olsun isteyen?
Bir yelek vardı. Şu göbeği açıyorum. Ağzıma araya önde torba verdi. Su canım. Nereye yürüyüşler? Paraya Göbeği İstasyona geldim.
Evet arkadaşlar var mı?
İstasyonda bir duman çıktı girdim ya.
Abi hiç fiyat yok mu kimsede? Beyler fiyat yok mu? Fiyat yoksa kalıyor. Arkadaşlar fiyat yoksa kalıyor. Fiyat yoksa kaldı. Ali seninkiler hangileri? Ali arkadaşımızın biliyorsunuz otobüsle gidiyor o. Şey yok. Abi Phoenix iki artı bir. bin lira abi. iki artı bir Phoenix bin lira. Var mı fiyat vermek isteyen? Orman tavuğu Phoenix. Abi bin lira. Fiyat verene yardımcı oluruz. Arkadaşlar var mı fiyat vermek isteyen? Fiyat vermek isteyen var mı? Limit belirtmiyorum. Fiyat soruyorum. Fiyat.
Beyler var mı fiyat? beş yüzü geldi. beş yüzü geldi. Var mı geçelim diye? Forex orman tavuğu. Abi atak olsun üç tanesi yedi yüz elli yapalım. Evet beyler. Başka fiyat yoksa kalıyor hayvanlar. Ali beş yüz geldi. Kalıyor. dokuz yüze bitireyim. Tamam. beş yüz kimden geldi?
Son dört yüz.
İyileştirmem var mı? Abi iyileştirme yok diyor. beş yüzü geçen var mı? Atıyorum yedi yüz elli diyen var mı beyler? yedi yüz elli diyen var mı? yedi yüz elli. yedi yüz elli. Abi yoksa kalıyor. yedi yüz elli yoksa kalıyor. Kaldı. Ali gidiyor ya. Gel bakalım.
Oğlum bir tane koyuyordu bir Vallahi
Hı?
Abi iki artı bir rahibe. Bunlar da Fikret arkadaşın. Ne istiyorsun abi? Abi bin altı yüz bin beş yüz var mı? bin beş yüz. Beyler bin beş yüz diyen var mı buna? bin beş yüz. Abi bin beş yüz soruyorum.
Teşekkür ederim.
Efendim? Teşekkür ederim abi. Abi bin beş yüz dedik. Abi bin liranın üzerinde fiyat diyorum. bin liranın üzerinde fiyat diyorum beyler.
Arkadaşlar bin liranın üzerinde fiyat duyarım. Var mı fiyat vermek isteyen? Bin liranın üzerinde fiyat duyarım. Evet beyler. Var mı bin liranın üzerinde fiyat? Bin liranın üzerinde fiyat yoksa kalıyor. Abi yoksa kalıyor bin liranın üzerinde. Kaldı. Bunlar koko abi. Bu da nadir hayvanlardan. Koşi'nin nadir bulunan renklerinden. Bunların e, kan bağı Türkiye ile yok. Bu hayvanları yapan arkadaşımız yurt dışından getiriyorlar bunların şeylerini. Türkiye ile kan bağı yok. Arkadaşlar. İyi akşamlar kardeşim. Abi bin lira üzerinde buraya da fiyat duyarım. Bin lira üzerinde fiyat duyarım bunlara da. Evet beyler. Her zaman bulamayacağınız bir renk.
altı yüz lira.
Çok teşekkür ediyorum Harun'a. Bin lira üzerinde fiyat duyarım. Koko. Beyler bin lira üzerinde fiyat duyarım bunlara. Var mı? Fiyat vermek isteyen.
İki tavuk, iki tavuk bir horoz değil mi o?
Bir horoz iki tavuk.
Ha?
Aynı mı? Biliyorum ben var.